Herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonun sesini kısabilirsek sevinirim. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, öncelikle tabii ki çarşamba günü Cumhuriyet Bayramı, onunla başlayacağım. Nice güzel bayramlara, nice Cumhuriyet Bayramlarına ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anarak başlayacağım. Maça rakibimiz tabii ki ne yapacağı aslında çok net takımlardan biri. Yani her maça çıkarken acaba rakip bugün nasıl karşılayacak, nasıl başlayacak falan derken bugün Göztepe özelinde rakibin direkt olarak ne yapacağını net biliyorduk. Erken bir gol yedik tabii, bir geçişten gol yedik. Rakibimizin geçiş hücumlarında etkili olduğunu, özellikle önde iki oyuncu zaman zaman bırakıyorlardı. Bunlar da etkili olduklarını, geçişleri kovaladıklarını ve ön alan baskılarını iyi yaptıklarını biliyorduk. Oyunun devamında 1-1'i yakaladık. Tabii ki rakip üzerinde baskımızı çoğaltmaya çalıştık. 10 kişi kaldıktan sonra rakibimiz top daha çok bizde kaldı. Üretmeye çalıştık ama 10 kişilik oyunu da iyi oynayan bir takım aslında. Yani Fenerbahçe maçındaki tecrübesiyle biraz da orada berabere bitirmişlerdi maçı, iç saha maçında. Onu da iyi oynayabilen bir takım aslında. Açmakta zorlandığımız yerler oldu. Devre arası değişiklikler. Önce Mauro Icardi'yi aldık. Forvet'te ikili oynamaya başladık. Biraz daha beklerimizi daha yükseğe çıkarttık. Yunus'un da oyun içerisinde hareketliliğini kullanmaya çalıştık. Biraz da Gabriel Sara'yı özellikle ön tarafa doğru hep göndermek istedim. Yani Lemina'yı savunmanın önünde tutup. Daha sonra Kaan ve Eren değişikliği. Daha sonra ikinci gol, üçüncü gol. Oyunu bence devamında da çok fazla gol pozisyonuna girdik. İyi bitirdiğimiz, yani 11'e 10'u çok iyi oynadık burada, çok ürettik. Ve güzel bir galibiyet aldık. Zorlu bir takıma karşı. Yani Göztepe gerçekten ligin iyi takımlarından biri. Onlara karşı oynamak zor oluyor tabii ki, hep uzun top var, ikinci top var, taç atışları var. Yani topun daha çok havada olduğu, düştüğünde de almanız gereken bir rakip, aldıklarında da etkili olan bir rakip. O yüzden önemli bir galibiyet oldu ama Göztepe takımını çok iyi bir hocaları var. Çok önemli bir camia. Ben de orada görev almıştım. Gerçekten benim için de çok değerli bir camia. Onları da bundan sonraki maçlarda aynı başarılarını devam ettirmelerini diliyorum. Evet, açıkçası şey düşünmedim şu anda, yani kimle oynarız. Tabii Singo'yu da yetiştirmeye çalışacağız. O da hani bu hafta içi antrenman durumuna, gidişatına göre o da tabii ki alternatiflerden biri olur inşallah.
Onun dışında dediğim gibi yani Başakşehir maçı Kaan'la oynamıştık. Bu maçta da tabii Torreira dönüyor. Yani orada bir karar vereceğiz aslında. Yani stoperde kimle oynayacağız diye. Ama şu anda da direkt olarak bir karar vermedim ama bu hafta bunu düşüneceğiz. Tabii bunun çalışmasını yapacağız. Diğer oyuncuların da sağlık durumları ve her şey belli olduktan sonra buna karar vereceğiz. Ama iyi oynadığını söyleyebilirim. Hem Beşiktaş maçı bence çok iyi oynadı. Bugün de o mevkide çok iyi oynadı. O biraz çabuk ulaştı. Ben bitirene kadar o kadar attım. Tabii ki mevkilerimiz değişik ama bir orta saha oyuncusu için de fena değildi. Yani onu hep söylüyorum aslında. Yani tabii ki rakibe mesela bugün özelinde 10 kişi kaldıktan sonra bunu düşündük. Maç başı düşünebilir misiniz? Özellikle üçlü savunma oynayan takımlara karşı ikili forvet burada kullanılabiliyor. Karşılama anlamında daha kolay olabiliyor. Ama bazen hani diğer maçlarda da bunu düşünebilir misiniz? Tabii ki düşüneceğimiz şeyler, çünkü iki tane önemli santrafora sahibiz. Ama bu maç maç karar vermemiz gereken, özellikle rakibin durumu, yani maçın sertliği hepsi çok önemli oluyor. Bunların hepsi karar verebileceğimiz, rakibe göre de düşünüp karar verebileceğimiz şeyler. Ama yani bugün özellikle 11'e 10'da bu etkili bir şekilde bize fayda sağladı. Öncelikle tabii 100. galibiyet benim 120 lig maçında 100 galibiyet, bu çok önemli, değerli. Bunu da Lucas Torreira ve babasına armağan etmek istedim. Yani yayıncıya da bunu söyledim. Bugün bizde yoktu ama yani bu galibiyeti ona armağan edeceğimizi maç öncesinde mesajlaştık. Ona söyledim. Tabii ki hep söylüyorum aslında, yani onu şey olarak da söylemiyorum. Yani bunu ben Galatasaray taraftarıyla paylaşıyorum diye de söylemiyorum. Tabii ki bu sadece benim başarım değil. Ben burada tabii ki takım başındayım. Başarı, başarısızlık hocaya her zaman önemli bir şekilde yazar. Ama burada bir birliktelik var aslında. Yani benden başlayan futbolcularımın olduğu, işte başkanımızın, yönetim kurulumuzun olduğu, onun yanında tabii ki en önemli bizim için en büyük destek Galatasaray camiası, Galatasaray taraftarları, yani hem stada gelen hem dışarıdaki taraftarlarımız bu anlamda bize her zaman destek oluyor. Biz beraber bir yola çıktık ve bu yolda hepimiz birbirimizi dinamik tutarak bu galibiyetleri alıyoruz. Bu galibiyetleri almak zorundayız, başarılı olmak zorundayız. Yani benim işim bu, sorumluluğum bu. Bunun için çok çalışmam gerekiyor, oyuncularımın çok çalışması gerekiyor. Aynı desteği yine dediğim gibi yani başkanımız, yönetim kurulumuzun, taraftarımızın takıma her zaman vermesi gerekiyor ki bunu %100 maksimum bir şekilde veriyorlar. Yani sadece burada değil, Türkiye'nin neresine gidersek gidelim. Yani biz oradaki havaalanındaki karşılamalarından, otelin önünde bekleyen insanlar, çocuğuyla, ailesiyle gerçekten yani bu duyguyu Hizmet etmek, yani o insanları mutlu etmek, o mutlulukları görebilmek aslında yani bunun karşılığı olmayan bir şey. Yani maddi olarak bunun bir karşılığı yok. Ama manevi olarak benim için çok büyük karşılığı var. Ben burada büyüdüm. Yani bütün hayatım Galatasaray'da geçti. O yüzden yani şimdi teknik adam olarak da bu başarılarla birlikte insanları mutlu etmek istiyorum açıkçası. Yani bu da yani sokağa çıktığımda yolda bir yere insanı kimle karşılaşırsam karşılaşayım o mutluluklarını onlardan hissedebilmek çok değerli, çok özel. O yüzden yani ne size dinamik tutuyor, en dinamik tutan bu aslında. Yani insanların mutlu olduğunu görmek. Yani Barış'tan memnunum. Aslında ilk yarıda da yine çok mücadele etti. Gol öncesi o baskıyı yapan Barış oyun içerisinde en maksimumunu vermeye çalıştı ama Barış da çok üst üste maçlar oynadı. Demin de söylediğim gibi bir de yani ikinci forvet çok orta yapmaya başladık. Bir kişiye orta yapıyorduk. Yani kenarlardan iniyorduk ama sadece Osimhen'e yani ortalarda gereksiz ortalar yapmaya başladık. Ama hem iki forvet hem çevresindeki oyuncular, yani rakip 10 kişi beklerimizi biraz daha yükseğe çıkartabiliriz diye Barış çizgiyi daha çok kullanmayı seven bir oyuncu. Onun yerine özellikle Icardi'yi biraz da ceza sahası içerisinde daha etkili olmak için aldım. Yoksa Barış'ın performansından memnundum. Ben bütün takımları şu anda hala o mücadele içerisinde görüyorum. Tabii ki Trabzonspor dün kazandı. Aramızdaki puan farkı bugün 5. Beşiktaş şu anda oynuyor. Fenerbahçe oynayacak. O yüzden yani bütün takımlarının şu anda aynı şanslı olduğunu düşünüyorum. Yani bu yarış kaç takımla gider, ne kadar gider, bu tabii birkaç hafta sonra daha da netleşir. Yani haftaya Galatasaray-Trabzon, Beşiktaş-Fenerbahçe maçı, yani çok kritik bir hafta. Önümüzdeki hafta aslında yani üst tarafın biraz daha mesafelerin açılıp açılmayacağını göreceğimiz hafta. Önümüzdeki hafta bu haftaki maçlarla birlikte. O yüzden yani herkesin şansını şu anda eşit olduğunu ama ileriye dönük yani kaç takımın bunu devam ettireceğini söylemek zor. Ama dediğim gibi 4 takım da bence şu anda aynı şekilde iddialı.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.